Yamaç kafeden girelim. Boynar yıkılıyor. Geçmiş olsun.
Volkan biz bir kere gelmiştik bir kere buraya. Haydi Volkan.
Doğukan yorulmak yok öyle hemen.
Tamam otur. Yolcu kadar bundan sonra
Tamam otururuz birazdan. En tepede şey var. Oturmaya çok güzel bir yer var.
Çok güzel yapmışlar. Buralara da gelmek lazım. Ay bak şuraları falan çok güzel değil mi?
Vallahi.
Vallahi. Bak ben de ne zamandan beri gelmemiştim buraya.
Bu Yamaç Kafe belediyeye mi aitti?
Aha belediye. Biz geliyorduk Emine'lerle buraya çok bir yere.
He.
Uzak kalıyor diye öyle şey yaptık. Aslında çok güzel yapmışlar. Ne güzel her yeri görüyorum.
Bak aşağıda da oturmaya yerler var.
Aşağısı da güzel.
Kapalı şu an tabi de.
Aha.
Zafer Plaza.
Bak yazın buraları çok güzel olur zaten. Çok dolu olur.
Evet.
Bak bunlar yoktu. Yeni koymuşlar bunları bak. Bu kadar yoktu böyle sıra sıra.
Güzel yapmışlar. Buraları otluk çimenlikti ya.
Çok güzel yapmışlar evet.
Biz,
Burası ne olmuş? Ha, mescit yapmışlar.
biz gençken buraları otluk çimenlikti.
Bak şurada, şunlar yoktu ya.
Kimin ne takıldığı belli değildi.
Çok yapmışlar bir sürü. Oturma altı. Yazın çok güzel olur. Güneşin e, tepesinde. Çok dolu olur burası. Değil mi Doğukan? Bu kadar yoktu. Burası nereye gidiyor?
Yamaç Kafe güzelmiş. Yukarıda, dur. Yukarıda da sandalyeler var.
Gençlere oturma yer olmuş. Güzel.
Evet.